Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı'nda 10.000 kamu işçisi alımı başvuruları bitti. Şimdi de herkes sonuçların ne zaman açıklanacağını bekliyor. Size detayları verelim arkadaşlar. 10.000 işçi alımı kura sonuçları ne zaman açıklanacak? Başvurular an itibariyle bitti. Türkiye İş Kurumu ESÜB İşkur Gov.tr internet adresi üzerinden 21 Mart 2020 tarihine kadar başvurular yapılmıştı bildiğiniz gibi. İşkur ile başvuru yapmış adayların merak ettiği konulardan biri de kura çekimi o ne zaman olacak? Bakanlık işi değerlendirmesini ne zaman yapacak? Kura sistemiyle ilgili bakanlık işçi değerlendirmesini gerçekleştireceğini bildirdi an itibariyle. Kura çekimi sadece tek bir yerde yapılacak arkadaşlar. O da Ankara'da. Noter huzurunda Ankara'da yapılacak. Kura yeri Ankara. Kura tarihi 6 Nisan 2022. Kurayı kaçırmamak için hemen alttan videonun altındaki linkten arkadaşlar Android uygulamanızı telefonunuza tıklayın, yükleyin. Biz kura çekimini olduğu anda telefonlarınıza ücretsiz olarak bildirim atacağız. Ayrıca o araya kadar 6 Nisan'a kadar bugün ayın 22'si daha 2 hafta var. 2 hafta müddeti boyunca da her gün kamu iş ilanlarını altına çiziyorum. Kamu iş ilanlarını, özel sektör ilanlarını biz bildirim atmıyoruz. Kamu iş ilanlarını cep telefonlarınıza ücretsiz olarak bildirim atıyoruz. Android uygulamamızı tıklayın, indirin arkadaşlar. Videonun altında linki var. Kura saati saat 9'da 18 arasında olacak. Biz de bu kurayı hem YouTube kanalımıza ekleyeceğiz hem de Android uygulamamıza telefonunuza bildirim atacağız arkadaşlar. Android uygulamamıza telefonunuza kurun. Videonun altında linki var. İşkur tarafından bakanlığa iletilen nihai liste sonucuna göre bakanlık 6 Nisan 2022 tarihinde uygulayacağı işlemler için sonuçları Kur'an izleyen günlerinde açıklaması bekleniyor. Belgeleri de biz sizlere hem bildirim atacağız. Eğer kazanırsanız hangi belgeleri lazım hem de video olarak sizlere sunacağız arkadaşlar. Bu bilgiyi verdikten sonra kamuda iş ilanlarını sizlere söyleyelim. Bakın çok fazla iş ilanı var. Videonun altına buna linklerini ekledim. Gümrük muhafaza memuru online başvuruları devam ediyor. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden bu ilana ulaşabilirsiniz. Şehir hastanelerine personel alımları var. KPSS 55 puanla ikamet şartsız başvuru yapabilirsiniz. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden bu ilana ulaşabilirsiniz. Yine güvenlik görevlisi, temizlik personeli, şoför, aşçı, tekniker personel alımları var arkadaşlar. TYP kapsamında. Videonun altındaki İşkur iş ilanları linkinden bu ilana ulaşabilirsiniz. Yine farklı bir ilan. ÖSYM KPSS 2026 tercihleri başladı. Başvurularda son 2 gün 550 personel alım yapılıyor arkadaşlar. En az lise mezunu 2020 KPSS puan üstünlüğüne göre Güvenlik görevlisi, temizlik personeli, şoför, aşçı ve tekniker alımı var. Sağlık Bakanlığı'nın 10.000 iş alımından ayrı bu ilandır. SGK kendi bünyesinde alıyor. Muhtemelen bu ilanı ilk kez duyuyorsunuz. Çünkü Android uygulamamızı telefonunuza kurmadınız. Android uygulamamızı telefonunuza kursaydınız bu iş ilanını bir hafta önce cep telefonlarınıza bildirim atmıştık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ya da web sitemiz memurlarahaber.com web sitesini ziyaret ederseniz bu iş ilanlarını biz en tepede web sitenin en üstünde koyuyoruz. Web sitemizi ziyaret edenler bu iş ilanlarını kaçırmıyor. Güvenlik görevlisi, temizlik personeli, şoför ve aşçı ve tekniker alımı var. Mülakat yok. Aynı bu Sağlık Bakanlığı alımı gibi KPSS 2020 puan üstünlüğüne göre başvurular alınıyor. Kaçırmayın bunu da. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden bu ilana ulaşabilirsiniz. Adli Tıp Kurumu memur alıyor. Memur dediğim sadece memur değil, işçi alımı da yapıyor. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden bu ilana ulaşabilirsiniz. 124 kişi alım yapılıyor arkadaşlar. Dicle Üniversitesi Diyarbakır'da üniversite hastanesine çalışacak personel alımları var. Kaçırmayın. Yine videonun altındaki kamu personel alımları linkinden bu ilana ulaşabilirsiniz. Türk Hava Yolları en az ortaokul mezunu çok sayıda personel alımı var. İncel, ilan güncel aktif. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden bu ilana ulaşabilirsiniz ya da Android uygulamamızı telefonunuza kurarsanız bu iş ilanlarını cep telefonlarınıza ücretsiz olarak bildirim atıyoruz. Onun da linki videonun altında var arkadaşlar. Android uygulamamızı telefonunuza muhakkak kurun. Tekrar tekrar söylüyorum. Bakın şöyle web şu an memurlarhaber.com web sitesinin en üstüne geleyim. Bakın iş ilanlarını sizlere göstereyim. Biz web siteye arkadaşlar iş ilanını girdiğimiz anda memurlarhaber.com'a Android uygulamamızı telefonuna indirenlere hemen bildirim gidiyor arkadaşlar. O yüzden Android uygulamamızı muhakkak telefonunuza kurun, kurun, kurun. Linki videonun altında var. Gümrük muhafaza memuru alımları var. Çanakkale'ye 48 sözleşmeli personel alımları var. Amasya Belediye personel alımları var. Üst yaş sınırı olmadan bir kamyon şoförü bir beden işçisi alımı var belediyeye. Polis alımlarını bekleyenler videonun altında polis alımları linkinden ulaşabilirsiniz bu habere. POMEM ve Polis Meslek Yüksekokulu'nda polis alım şartlarında değişiklik yapıldı. Haberi okumak isterseniz videonun altındaki polis alımları linkinden ya da web sitemizi ziyaret ederseniz bu haberleri okuyabilirsiniz. Web sitemiz memurlarahaber.com arkadaşlar. Bu siteyi her gün ziyaret edin. Kamu iş ilanlarının hiçbirini kaçırmazsınız. Tekrar tekrar söylüyorum. 17.074 an itibariyle videonun altındaki İşkur TYP iş ilanları kısmından bu ilana ulaşabilirsiniz. Türkiye geneli 17.074 personel alımı var. TYP alımlarıdır bunlar. Kura ile Türkiye genelinde. Detaylara ben burada girmiyorum. Videonun altındaki İşkur TYP iş ilanları linkinde bu ilanlara okuyabilirsiniz arkadaşlar.
Yine SGK kurumu videonun az önce bahsetmiştim. KPSS tercih üstünlüğüne göre 550 personel alımı yapıyor. Güvenlik görevlisi, temizlik personeli, şoför, aşçı, tekniker ve aşçı yardımcısı alımları var. KPSS puan üstünlüğüne göre 2020 KPSS'ye girmiş olmanız gerekiyor. Mülakat yok arkadaşlar. Kaçırmayın bunu da. ÖSYM aday işlemleri menüsünden bu ilana ulaşabilir ve başvuru yapabilirsiniz. Adli Tıp Kurumu 124 personel alımı var. Bu ilanda aktif güncel başvuru yapabilirsiniz. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Espark bünyesine personel alımları var. Diyarbakır Dicle Üniversitesi'ne personel alımları var arkadaşlar. Yine belediye bünyesinde lise mezunu itfaiye eri şoför alımı başvuru kılavuzu yayınlandı. Kaçırmayın. Videonun altındaki belediye personel alımları linkinden bu ilana ulaşabilirsiniz. ASKİ sürekli kadroda ikamet şartsız 8 düz işçi alımı var. Türk Hava Yolları'na çok sayıda personel alımı var. Teknoloji Üniversitesi mülakatsız ve sınavsız KPSS puan üstünlüğüne göre ikamet şartı da aramıyor, bilginiz olsun. Teknisyen, tekniker, psikolog, hemşire ve büro personel alımı yapıyor arkadaşlar. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden bu ilanların hepsine ulaşabilirsiniz. Bakın ben şu an web sitenin ana sayfasındayım. Siz de tıklayıp Google'a, Chrome'a Memurlar Haber yazıp web ilanlarına ulaşabilirsiniz. Her gün 7/24. Bu iş ilanlarını cep telefonlarınıza Android uygulamamıza bildirim atıyoruz. Android uygulamamızı telefonunuza kurun. Videonun altında hepsinin linki var arkadaşlar. Kamu personel alımları, polis alımları, askeri personel alımları, İşkur TYP alımları, yurt dışı iş ilanları. Hepsine videonun altına link ekledik. Tıklayın, 7/24 güncel iş ilanlarına ulaşın. Ben web siteye girmek istemiyorum, bunlarla uğraşamam diyorsan Android uygulamamızı telefonunuza kur, indir. Cep telefonuna iş ilanları ücretsiz olarak gelsin. Telefonun Android ise. Daha arkadaşlar daha da ne yapalım? Hepsini söyledim artık. İş benden çıktı, top sizde arkadaşlar. 10.000 kamu işçisi alım kura sonuçlarını YouTube kanalımızda da video olarak sizlere sunacağız. Cep telefonlarınızda da an itibariyle hemen Android uygulamamızı indirdiyseniz bildirim atacağız arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.